Sırada bozuk para makinesi var. Onun işi alıp vermek. Ne kadar para aldığını ve ne kadar geri vereceğini iyi biliyor. Sadece mıknatıslar ve ışığın yardımıyla. İçecek otomatı bozuk para karşılığında soğuk içecek verir. Basit görünüyor ama içinde bir para bozucu var ki çok karmaşık işler yapıyor. Ne kadar para aldığını ve ne kadar geri vermesi gerektiğini bilmek zorunda. Para bozucu bir süper metal dedektörü gibi çalışıyor. Ama o metal paranın sadece varlığını değil, türünü ve miktarını, hatta boyutlarını da anlıyor. Bunu yapmak için de sadece mıknatıslar ve ışığı kullanıyor. Güzel. Peki nasıl çalışıyor? İçecek makinesi. Bir ana devre levhası. Oluk ve para bozucu. Bu bir devre levhası ve 3 bölmeden oluşuyor. Birinde paralar tanımlanıyor. İkincide ayrıştırılıyor. Üçüncüde ise yerleştiriliyor. Para bozucunun bunu nasıl yaptığını anlamak için onu parçalamamız gerek. Para bozucunun ilk bölmesinde bakır bobinler, ışık yayan diyotlar ve sensörler var. İkinci bölmede bir para ayrıştırma sistemi var. Para içecek makinesine atıldığında oluktan geçerek dar bir rampaya düşüyor. Oradan ilk bölmeye yuvarlanıyor. Yuvarlanırken iki bakır bobinin arasından geçiyor. Bu bobinlerde de elektrik akımı var. Bir bakır bobinden elektrik geçtiğinde o bir elektromıknatıs olur. Bütün mıknatıslar gibi elektromıknatıs da manyetik bir alan yaratır. Para bobinlerin arasından geçerken bir manyetik alana doğru yuvarlanır. Manyetik alandan geçtiğinde o alanı bozmuş oluyor. Alanı nasıl bozduğu önemlidir. Çünkü farklı metaller manyetik alanı farklı şekilde bozar. Ve büyük bir metal para bu alanı küçük paradan daha çok bozar. Manyetik alan bozulduğunda bobinlerden geçen elektrik akımını da değiştirir. Bobinlerdeki elektrik akımındaki değişiklikleri kaydeden devre levhası paraları tanımaya başlayabilir.
Artık para bozucu para hakkında iki şey biliyor. Hangi tür metalden yapıldığı ve ne kadar metal içerdiği. İyi ki elektromıknatıslar var. Makinenin bozuk parayı tam olarak tanımlayabilmesi için boyutunu da bilmesi gerekir. Bunun için de ışığı kullanıyor. Para yuvarlanırken ışık yayan bir diyotun ve ışığı emen bir sensörün yanından geçer. Sonra da ikinci bir diyotun ve sensörün yanından geçer. Diyotun yanından her geçişinde ışık hüzmesini engeller. Devre levhası paranın geçtiği iki ışık hüzmesini de ne kadar süreyle engellediğini ölçer. Çeyreklik ışık hüzmesini 10 sentten daha uzun süre engeller. Devre levhası paranın boyutunu işte böyle anlar. Para bozucu artık paranın türünden emin olduğuna göre onu ayırabilir. Bu para bozucunun ikinci bölmesinde olur. Geri çekilen kapılar paraları doğru boşluklara yönlendirir. Artık bütün paralar olması gereken yerde. Para bozucu içine tam olarak ne kadar para atıldığını artık biliyor. Ve elektronik sinyaller aracılığıyla toplam rakamı makinenin ana devre levhasına iletiyor. Görev tamamlandı. İçecek makinesi para bozucu sayesinde ne kadar ödendiğini anlıyor ve birkaç saniyede soğuk içeceğinizi veriyor. Para bozucu her zaman çalışmaya hazır olan şaşırtıcı derecede karmaşık bir araç. Bütün bunlar mıknatısların ve ışığın sayesinde oluyor. Para bozucu. Vay canına. Etkileyici bir alet. Sırada termosifon var. İki işi aynı anda yapar. Isıyı hapseder ama asla dışarı bırakmaz. Ve çim traktörü büyük işleri kolayca başarıyor ve benzinle çalışıyor.